Sıra geldi detaylı mizaç tipi dokuza. dokuzlar hoşgörülü, uyumlu, destekleyici, kopuk, inatçı, garantici, temkinli ve çatışmadan kaçınan tiplerdir. Sorunsuz ve huzurlu bir yaşam için pasif mücadele içindedirler. Temel değerleri huzurdur. Sentezci ve dengeleyici düşünme tarzına sahiptirler. Huzuru bulmak ve korumak temel güdüleridir. Güçlü olduğu avantajlı yönleri arabulucu, uyumlu, dengeleyici, uzlaşmacı, sakin, yumuşak huylu, kibar, sabırlı, hoşgörülü, empati kurabilmeleri ve yargılamamalarıdır. Dezavantajlı olduğu zayıf yönleri ise çatışmadan kaçınan, üşengeç, kararsız, inatçı, unutkan, dalgın, harekete geçmekte zorlanan ve iddiasız olmalarıdır. Uyum içinde yaşamak, başka insanlarla kaynaşmak ve çatışmadan kaçmakla motive olurlar. Özelliklerini koruyabilecekleri uzlaşma ortamları motivasyonlarını yükseltir. Huzurlu olmak stratejik önceliğidir. Uzlaşmacı ve garantici, kolaycı ve sıcakkanlı olmaları belirgin özellikleridir. Miskinlik temel zaaflarıdır. Harekete geçmekse kurtarıcı erdemleridir. Tip dokuza genelde erteliyorsun derler. O da cevap olarak hayır ertelemiyorum, bütün alternatifleriyle değerlendiriyorum der. Temel korkuları çatışmadır, kayıtsızlık, takıntılı davranışlarıdır. Uyumlu, nazik, sınırlarını bilen ve sınırlarına müdahale etmeyen, işbirliğine açık kişilere güvenirler. Güvendiklerinde üç numaralı mizaç tipinin pozitif özelliklerini gösterirler. Enerjik, verimli, sonuç odaklı, içten motivasyonlu, pratik, sorumluluk sahibi ve motive edici olurlar. Belli bir takır tavınmak zorunda kalmak, hayır demek zorunda kalmak, acele karar vermek zorunda kalmak, istemediği sözlerini tutması için çabalamak ve tartışma çıkma ihtimali tip dokuzları stres noktasına doğru götürür. Stres noktasında tip altının olumsuz özelliklerini gösterirler. Yani endişeli, savunmacı, kötümser, şüpheci, katı, esnek olmayan, aksi ve kontrol edici olurlar. İstemsiz tutumlarına gelecek olursak, kendinden şüphe etmesinden dolayı ya da kibirli görünme korkusuyla kendini ileri sürmeye isteksiz olurlar. Çatışmadan ya da potansiyel çatışmalardan kaçınmaya meyillidirler ve çözümsüz bırakabilirler. Pasif agresiflerdir. Hareketsizlik yoluyla kendi istediklerini yaptırabilirler. Dolaylı olarak diğerlerini cezalandırdıklarını düşünürler. Kendi görüşünü ispatlamaya çalışma vardır.
Ve bu doğrultuda alaycı söz ya da bir espriyle rahatsız edici yorumlarda bulunabilirler. Hoş olmayan detayları rahatlıkla unutabilirler. Olumsuz sinyallere verilen doğrulanmamış tepkilere güvenebilirler. Çözülmemiş çatışmaların ve ifade edilmemiş öfkenin volkanik bir patlama yaratmasına izin verip kendilerini kaybedebilirler. İyi çocuk sendromu olabilir. Masumiyet imajı çizip öz saygı beklentisine girebilirler. Evet, bu video ile beraber Detaylı Mizaç Tipleri serisi sonuna geliyoruz. Bu kaynak için dinamik liderlik nokta com nokta tr'ye ve Abdurrahman Subaşı Hoca'ya teşekkür ederiz. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.